Milli takım, Dünya Kupasına gider mi? Milli takımımız 2002 yılından beri dünyanın en büyük futbol organizasyonu olan Dünya Kupasına katılamıyor. Evet, şimdi yepyeni bir serüvene başladık. Gürcistan karşısında oynadığımız etkili futbol ve yepyeni jenerasyonumuzla İspanya'yı Konya'da ağırladık. Son Avrupa şampiyonu olan İspanya karşısında aldığımız hezimet skor bizi derinden sarstı kuşkusuz. Ama enseyi de karartmamak lazım. Hele hele ekranlarda eski orta boy bir futbolcu bile olmayanların kestiği ahkamlara da takılmamak lazım. Evet, Montella'nın hatalı okumaları sonrası ve özellikle 4-6-0 taktiğinin her maça ve her rakibe uygun olmadığını anladığını umuyorum. Çünkü karşınızda bir köy takımı yok. Son Avrupa şampiyonu var ve hele hele de pas trafiğiyle şu dünyada yenemeyeceği bir rakip yok. Son 26 resmi maçında yenilmemiş bir takımdan söz ediyoruz. Ne oynadığını bilen ezberlenmiş bir oyun sistemi üzerinde kurgulanan bir felsefeyle sahaya çıkan bir İspanya karşısında alınan bu korkunç skorun detaylarını okumak ve ona göre Ekim ayında oynayacağımız Bulgaristan ve Gürcistan maçlarıyla grup ikinciliğimizi garantilememiz lazım. Evet, maç sonunda Montella'nın Amerika Birleşik Devletleri'ndeki Dünya Kupası'na gideceğiz inadı çok hoş ama umarım bu hatalar bütününden de kurtulabilir. Mesela takımınızdaki formsuz isimler üzerinde daha radikal kararlar almalısınız. Artık her rakibe göre bir oyun sistemini okumanız lazım. Mesela pazar günkü karşılaşmada en azından üçlü bir savunma ve geri dönüşlerle beşliye dönebilecek savunma ve orta alanı daha diri tutmanız gerekebilirdi. Elbette iş işten geçtikten sonra konuşması kolaydır. Ama dediğim gibi bizim gruptaki rakibimizin İspanya olmadığı gerçeğini anlamak lazım ve buna göre seviye seviye ilerlemekte yarar var kanısındayım. Bu saatten sonra yapacağımız şey de İspanya faciasını bir an önce belleklerden silip kendimize reset atmak zorundayız. Daha önce de böylesi kötü skorlar almıştık. Özellikle Macaristan'dan da 6 yediğimiz zaman da çok tartışmalar yaşamıştık. Ama unutmayın ki bu takım Avusturyaları, Çekyaları da sahaya gömerek Avrupa Şampiyonası'nda kendinden çokça da söz ettirmişti. İnanılmaz bir jenerasyona sahip olduğumuz unutmadan milli takımın dinamiklerine karşı daha saygılı ve en azından Montella'nın Türk vatandaşlığına geçsin geçmesin gibi geyiklerle uğraşacağımıza, Montella'nın dediği gibi daha fazla çalışmalı ve en önemlisi de böylesi rakipler karşısında aldığınız bu kötü sonuçların ardından iyi analizlerle milli takımın önünü daha da açmamız şart vesselam.